Evet, ana haber bültenleri öncesinde Gündem Özel programıyla sizlerle beraberiz. Bugün e, aslında dün gece yaşanan çok sıcak gelişmeler vardı ve bugün, yani dün geceyi bugüne bağlayan süreç içerisinde ve sonrasında da hareketli dakikalar yaşandı. Neler mi oldu? Eminim ki hepiniz takip ettiniz ki ilk olarak e, malatya T V nokta com internet sitesinden öğrendiniz. Paşa Köşkü mahallesinde e, bir grup genç tarafından e, bir tartışma yaşandı. Bu tartışma daha sonra kavgaya dönüştü ve bütün güvenlik personeli anında mahalleye giriş yaptı. Olası bir faciayı önlemek adına mahalleye giriş yaptı ve olaya müdahale etmeye çalıştı. Olaya e, müdahale etmekte biraz zorlanıldı çünkü kalabalık gitgide büyümeye başlamıştı. Ancak şöyle bir şey oldu. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Enver Kiraz çok kısa bir süre içerisinde hemen olay yerine giderek oradaki vatandaşı, iki tarafı da sakinleştirmeye çalıştı. Sağduyulu olmaları konusunda uyardı. Mikrofonu eline aldı ve ben bu mahallenin çocuğuyum dedi. Bu da yetmedi. Kalabalığı dağıtmak isterken polisin kullandığı biber gazına maruz kaldı ve biber gazı yedi. Ee, daha sonra bugün tekrar bu süreç devam etti. Paşa Köşkü'ndeki tüm yollar kapatıldı. Bütün sokaklardan Paşa Köşkü mahallesine çıkan yollar kapatıldı ve e, Malatya tarihinde bir ilk yaşandı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu basın mensuplarının C H P il binasında toplanmasını istedi. Basın mensupları olarak hepimiz C H P il binasında saat on altı otuzda hazır bulunduk. Ee, ve Cumhuriyet Halk Partisi İl Genel Başkanı Kılıçdaroğlu telekonferans sistemiyle bizlerden sağduyulu olmamız ve duyarlı haberler yapmamız konusunda uyardı ve teşekkürlerini iletti ve kesinlikle provokasyona gelmeyin dedi hem bize hem vatandaşa. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Enver Kiraz aslında dünkü olayların kilit ismi bizlerle beraber. Çünkü olayı en başından beri hakimdi ve son ana kadar da oradan ayrılmadı. Eminim ki bugün o darbe girişimi nöbetine Paşa Köşkü'nde Enver Kiraz ve Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi devam edecek.
Evet.
Hoş geldiniz diyorum. Öncelikle çok karışık bir süreçten, dönemden geçiyoruz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
on beş Temmuz ve sonrasında başladı bu süreç aslında.
Evet.
Dün gece e, soru cevap şeklinde gidelim, hem de vatandaş tam olarak neyin ne olduğunu anlasın. Saat kaç gibi haber aldınız Sayın Kiraz? Yani böyle bir olayın çıkacağının haberini mi aldınız yoksa olayın çıktığını öğrenip de mi gittiniz?
Ee, yok yani böyle bir olayın aslında çıkabileceği, E, aslında mahallede bir süredir bir tedirginlik var. Yani sonuçta biz e, dün gündüz gün boyunca dört saat kadar ben e, Paşa Köşkü Mahallesi'nde, Yeşilyurt yolunda, Paşa Köşkü Mahallesi'nde, Ataköy Mahallesi'nde çeşitli ziyaretler gerçekleştirdim. Oradaki insanlarla bir araya geldim. Onların tedirginliğini algılamaya çalıştım.
Hı hı.
Tabii akşama kadarki bölümü böyle geçirdik. Bir gün önce de Veli Bey buradaydı. Yani milletvekilimiz Veli Ağbaba ile birlikte yine aynı caddenin üst bölümünde aslında bu geziyi gerçekleştirmiştik. Tabii orada vatandaşlarla iç içeydik. Çünkü birkaç gündür, yani on beş Temmuz gecesinden bugüne kadar e, bazı mahallelerde biraz daha tedirginlik e, biraz fazla. Bunu hissediyoruz.
Hı hı.
E, ve o tedirginliğin fazla olduğu mahallelerde hem tedirginliği daha aşağıya çekmek, vatandaşlarımızla bir araya gelmek, hem de e, bir provokasyona karşı vatandaşlarımızı uyarmak, sağduyu çağrısı yapmak ve dolayısıyla bir tarihe, tarih konusunda uyarmak, bir tarih konusunda e, gerçekten vatandaşlarımızın duyarlı davranmasını sağlamak için e, oralarda e, geziyoruz. O mahallelerde e, zaten o mahallelerdeyiz. Yani oraları terk etmedik bu süre içerisinde.
Hı hı.
E, bunun öyle nedenleri var. Çünkü çeşitli provokatif e, eylemlerin aslında kulağımıza geldiği de gerçeği de vardı. İşte çekilen, ha çekilen, evet, evet, evet.
Zaten buna hazırlıklıydınız. Siz de AK Parti'de, M H P'de bu tür olaylara hazırlıklıydınız.
Kesinlikle.
Çünkü Malatya'nın bir geçmişi var seksenli yetmişli yıllarda.
Evet. Tabii o yılları hatırlamak istemiyoruz ya da o yıllarla özdeşleştirmek de istemiyoruz.
Hı hı.
O günleri bir daha Allah bize yaşatmasın.
Yaşamak, evet.
Ee, o günleri yaşamak istemiyoruz. Ee, biz tabii yaşımız genç olması itibariyle belki o günleri çok e, hatırlamıyoruz, yaşamadık ama okuduklarımız e, ve gördüklerim, e, izlediklerimiz de e, çok içler acısı durumların yaşandığı bir e, gerçek.
Hatırlamıyoruz.
Ve dolayısıyla o günlere dönmek e, noktasında kimsenin çabasının olmaması lazım.
Hı hı.
Herkesin sağduyulu davranması lazım. Herkesin olaylara bakışının gerçekten e, akıl süzgecinden geçirerek, mantık çerçevesine yürüterek, e, sonuçlarını iyi hesaplayarak yaklaşması gerekiyor.
Hı hı.
Biz de bu çerçevede hem e, mahalledeki arkadaşlarımızla, dostlarımızla, oradaki insanlarla sık sık zaten bu süre içerisinde bir araya geliyorduk. Tabii öncesinde bir video var. İşte e, o da yine provokatif bir eylemi aslında işaret eden bir video. O videoda da şöyle deniliyor, işte Paşa Köşkü işaret ediliyor, o bölgeye gidilmesi gerektiği şeklinde söyleniyor. Üstelik söyleyen kişi, sonra da tespitleri yaptık, söyleyen kişinin ismini falan da aldık, onların hakkında suç duyurusunda bulunacağız yarın. Ee, tabii söyleyen kişi ve e, devamına katılmıyor. Yani insanlar orada galeyana getiriyor, belki bir mahalleye yönlendirmek istiyor. Orada rahatsız edici bir tavır içerisine girilsin isteniyor ama kendisi e, oradaki belki e, mahalleye gitmiyor ve oraya e, katılmıyor. Dolayısıyla e, birkaç gündür devam eden, orada böyle tedirginliğe de neden olan ve e, tabii e, darbe sonucunda özellikle darbenin e, yapılmamış olmasını, yani darbe e, teşebbüsünün önlenmiş olmasını hem kutlayan hem de darbe yapanlara tepki gösteren bir grup var sonuçta sokaklarda, Malatya'nın, Türkiye genelinde var, her yerde e, bu duyarlılık hissediliyor.
Önlenmesi, girişimini. Evet. Türkiye genelinde var bu.
Biz ilk günden beri zaten darbelere karşı olduğumuzu ifade ettik. Darbelerden bu ülkenin çok çektiğini ifade ettik. Her zaman demokrasiyi savunacağımızı ifade ettik. Her zaman demokrasiden yana olacağız. Ve insanların en temel hakkı da sokağa inmek, bir olayı kutlamak veya bir olaya tepkisini ortaya koymak. Barışçıl her türlü tepkinin de yanında olduğumuzu ifade ettik. Tabii o caddedeki insanlar da, o sokaktaki insanlar da, Paşa Köşkü'ndeki insanlar da darbeden çok çekmiş insanlar. Hepsi darbeden yaralı insanlar. Bir büyüğü mutlaka bedel ödemiş.
Kesin.
Kendisi mutlaka bedel ödemiş. Ve dolayısıyla bunun ne kadar acı sonuçları olacağını çok iyi bilen bir bölge.
Çünkü acı bir geçmişleri var.
Elbette yani darbelerden çok çekmiş bir bölge, acı bir geçmişleri var ve o bölge bu konuda daha hassas, darbelere karşı da net tavrını ilk günden beri ortaya koymuş olan bir bölge.
Hı hı.
İkincisi, sokak eylemleri konusunda gerçekten insanların özgürce hareket etmesini savunan önemli bir bölge. Biz de öyle savunuyoruz. Yani insanlar en demokratik hakkıdır. Dolayısıyla sokağa çıkabilmeli, sokakta eylemlerini gerçekleştirebilmeli. Ee, bunu hep biz savunduk. Ee, maalesef son dönemlerde özellikle iktidar partisi insanların sokağa çıkmasını yasaklayan bir tavırla hareket ediyor idi bugüne kadar. Ee, ama biz bu süreçte de, bundan önceki süreçte de her insanın sokağa çıkması gerektiğini ifade ettik. O mahalleler de biliyor bunu. Ama o mahallelerde orada geçen araçlara, sokağa çıkan insanlara yönelik herhangi bir tepkiler söz konusu değil.
Hı hı.
Sadece gerçekten kendilerini tahrik eden, işte arabanın camını açarak hakaret eden, küfreden, provoke etmek isteyen bir gruba ciddi bir tepkiler oluştu.
Hı hı.
Tabii bu grup nereden geliyor? Kim tarafından yönlendiriliyor? Nasıl karanlık bir güç bunu öne atıyor?
Eminim ki hiçbir siyasi partiyle bağı yok.
Ee, yani evet, tabii çeşitli işaretler yapıyorlar.
Ee, gerçekten darbe girişiminin sonlandırılmasına sevinen bir grup değil.
Ama bu işaretler gerçek partisinin işaretleri mi? Bazıları böyle farklı iç içe de işaretler yapıyor. Yani hem ülkücü işareti yapıyor, hem Rabia işareti yapıyor.
Rabia.
E, bunun yanında farklı işte e, siyasi çağrışımları e, belki e, be, gösterecek çeşitli işaretler gerçekleştiriyorlar. Hangi gruba mensup oldukları konusunda da çok şey sahibi değiliz. Ama dün akşam tabii e, biz e, yirmi bir sularında diyeyim, yirmi bir sularında tekrar oradan ciddi telefonlar aldık. Ve ya işte e, Sayın Milletvekilimize de ulaşmışlardı mahalleden.
E, milletvekilimizle de konuştuk. Dedik ki bir mahalleye gidelim, bir tekrar gezelim, bir arkadaşlarımızla ne var ne yok e, çerçevesinde.
Ne var ne yok.
Tabii biz gittikten sonra biraz da aslında kalabalık arttı işin doğrusu. Biz gittiğimizde çok kalabalık değildi.
Hı hı.
Yani daha az kişi vardı. Ee, bir az grup bir genç e, bizi orada karşıladı. Biz de nasılsınız, iyi misiniz falan işte e, bir sorun var mı derken e, biraz da kalabalık yoğunlaşınca e, tabii bu birikmiş olan e, şeyin de etkisiyle, durumun da etkisiyle orada geçen bir iki araç o anda oradaki grup tarafından e, biraz böyle münakaşa yaşandı.
Evet. Münakaşa yaşandı.
Daha sonra tabii polis ekipleri e, müdahale etti.
Kalabalık arttı.
Kalabalık arttı. E, farklı arabalara e, müdahaleler olunca polis biber gazı e, kullandı. O biber gazından e, ben de etkilendim. Çünkü çok yakın bir bölgeye gitmiştim arkadaşlarımızı daha sakinleştirmek için, onları sağduyuya davet etmek için.
Hı hı.
Orada bir e, farklı bir olaya yol, evet tabii yol, evet yol, yol tabii tabii yol açmama noktasında, tahriklere gelmemesi, provokasyonlara gelmemesi, sağduyulu olması noktasında e, oradaydık.
Siz olayı sonlandırmak e, ve vatandaş sağduyulu olsun, bu provokasyonlara ayak uydurmasınlar diye oradaydınız.
E, onun için çok yakın çeperde izliyordum. Yani e, işte polisin havaya birkaç defa ateş açtığı bir e, dönemde oldu. Sonra e, tabii mikrofonu aldım. Yani anlattım. E, darbelere karşı olduğumuzu, bu bölgenin darbelere karşı olduğunu ama bu tür tahriklere, bu tür provokatif olaylara meydan vermememiz gerektiğini, onu da bugün burada püskürteceğimizi ve dolayısıyla bu süre içerisinde farklı girişimlerimiz de vardı. Tabii Sayın e, Vali, Valimizle, Emniyet Müdürü'yle yolların kapatılması ve bu konuda e, farklı daha büyük olayların gelişmesinin önlenmesi için.
Zaten Vali ve Emniyet Müdürü de hemen akabinde olay yerine geldi.
E, evet, e, tabii milletvekilimiz de gece boyunca şeyi izliyordu, yani e, iletişim halindeydi.
İletişim halindeydi.
O da e, hem e, Vali Bey'le hem e, Emniyet Müdürümüzle e, irtibata geçerek yolun kapanması ve bu çerçevede de bir e, büyük olayın e, veya daha üzüleceğimiz bir olayın önlenmesi noktasında önemli bir e, adım attı.
Önlenmesi.
E, tabii e, bir süre sonra Sayın Genel Başkanımız aradı ve e, ne oluyor diye Malatya'da yansıyan haberler de biraz farklıydı.
Evet, maalesef.
Tabii bu süre, bu süre içerisinde tabii şöyle bir şey de var. Yani şunu da kabul etmek gerekiyor. Gerçekten çok bilgi kirliliği oluşuyor. Özellikle sosyal medya son dönemlerde çok böyle e, ha asparagas ya da e, çok e, işte gerçekçi olmayan asparagas dediğiniz gibi hem de ha hem de böyle sonucun ne olacağı hesaplanmadan e, arkadaşlarımız yani bütün arkadaşlarımız için söylüyorum.
Asparagas haberlere yer veriyor. İki kişi öldü dendi, bıçaklarla saldırıldı dendi.
Bizde de var. Belki e, farklı Malatya'da yaşayan bütün insanlar da var. Sonucun nereye gideceğini hesaplamadan orada aniden bir haberi atıyor, yayıyor. E, insanlar da tabii tedirgin oluyor. E, evet.
Sıkılan silahlar emniyet mensupları tarafından uyarı ateşiydi değil mi Sayın Kiraz?
Uyarı ateşiydi, evet.
Kimse kimseye ateş açmadı.
Kesinlikle bir farklı grup, bir çatışma ortamı söz konusu değildi. Zaten bir farklı grup yoktu o anda.
Hı hı.
Yani olayların olduğu anda sadece böyle bireysel e, bazı arabaların e, geçişi sırasında belki arbede, ha, arbede yaşanıyordu.
Sinirli vatandaş topluluğu vardı.
Bir sinirli vatandaş topluluğu vardı ama bir çatışmadan e, söz etmek mümkün değil. E, ama bu bir çatışma şeklinde yansıdı. İşte ulusal basında konuşuldu, o anda C N N Türk'te konuşuluyormuş vesaire.
Hı hı.
Malatya ile ilgili durum. Ama e, yani e, belki o bilgi kirliliğinden de kaynaklı olarak e, bilgiler de biraz farklı bir şekilde yansıdı. Ama başından sonuna kadar biz e, oradaydık, olaya da hakimdik ve e, oradaki toplanan vatandaşlarımız da çok teşekkür ediyoruz. Çok sağduyululardı.
Evet.
Çünkü e, Malatya'da bugüne kadar bu kadar provokatif eyleme rağmen, bu kadar tahrik etmelerine rağmen birilerinin e, tahrik etmelerine rağmen bir olay çıkmamasının en önemli sebebi aslında Malatya'daki e, vatandaşlarımızın sağduyusu. Dolayısıyla o mahalledeki vatandaşlarımız da önemli bir e, sağduyuyu o gecede aslında e, ortaya koydular ve e, söylediklerimiz, onlara önerilerimiz doğrultusunda e, büyük çoğunluğu hareket etmeye çalıştı.
Gösterdi. Ezanlardan, camilerden sağduyu çağrısı yapıldı.
Evet, yol, evet, yol tabii, tabii yol kapandıktan sonra da biz arkadaşlarımızın e, yani isteklerinin gerçekleştiğini ve dolayısıyla yolun kapandığını, emniyetin gerekli önlemleri aldığını e, ifade ederek e, vatandaşlarımızın artık evlerine dönmelerini, rahat etmelerini e, söyledik ve bütün vatandaşlarımız e, ayrılmaya başlayınca e, biz de oradan ayrıldık.
Vatandaşı sakinleştirmek adına. Rahat etmesin.
Tabii biz ayrıldıktan sonra Malatya Valisi gelmişti. Yani e, onlar biraz geç saatte e, gelmişlerdi.
Emniyet Müdürü
E, Emniyet Müdürümüz gelmişti e, olay yerine. Onların da tabii olayın e, mutlaka şeyinde katkıları e, söz konusudur. E, ve e, önlemler bugün de e, devam ediyor.
devam etti.
Şu anda herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. E, çok e, sakin ve yolların da güvenli şekilde aslında yay, trafiğe açıldı.
Hı hı.
E, aslında çok açılmadı da akşam saatlerinde güvenli şekilde en azından esnafın, orada oturanların e, girebileceği bir duruma getirildi tekrar Emniyet Müdürü'yle görüşmelerimiz sonucunda.
Hı hı.
Yani evet, başından beri tabii bugün ya bugün de uğrayacağız.
Bugün yine siz orada olacaksınız.
Ee, sürekli zaten e, mahalledeyiz.
Kolaçan edilecek.
Bugün de arkadaşlarla bir e, uğrayacağız tabii ama böyle bir sıkıntı yapacak bir şey yok.
Evet.
E, araç geçişleri e, zaten kontrollü ve dolayısıyla e, farklı bir grubun bugün gelme veya şey yapma durumu da söz konusu değil. Bugün birkaç gelişme de oldu. E, tabii e, aslında olayın tamamen sonuçlanması noktasında önemli adımlar da attık. E, tabii e, dün Olay olduktan sonra, yani olay gerçekleştikten sonra çok sayıda telefon aldık.
Hı hı.
Malatya'da her kesimden, işte iktidar partisinin de, belki Milliyetçi Hareket Partisi'nin de veya diğer e, siyasi partinin mensuplarından da telefonlar aldık. Yani üzerimize bir şey düşüyorsa, e, siz orada evet e, bir şey yaşadınız veya mahalleli bir şey yaşadınız, siz de oradaydınız.
Yapalım.
E, yapılması gereken bir şey varsa adım atmak niyetindelerdi. E, bu da tabii Malatya'nın birliği, beraberliği açısından önemli. E, çünkü hepimiz, bugün söyledim ben, e, bugün e, birkaç şey oldu.
Evet.
Yani çok yoğun bir gün yaşadık aslında bugün. E, dün geceden beri çok yoğun bir gün şey yaşıyoruz. Döne, döne, öyle.
Aslında on beş Temmuz gecesinden beri.
Geceden beri, evet, on beş Temmuz'da da sabaha kadar oturduk tabii. Ne oluyor ne bitiyor izlemek için. Ama e, o günden beri daha uyumamışız. Yani bütün geceleri sabahlıyoruz.
Evet.
İşte sabah bir iki saat e, uyuyabiliyoruz. E, bugün tabii sabah saatlerinde ben bir toplantı yaptım. Bir sağduyu çağrısı yaptım. Bir basın toplantısı gerçekleştirmiştim.
Hı hı.
Devamında e, o mahallenin muhtarlarıyla bir araya geldik. Bir durum değerlendirmesi yaptık.
Hı hı.
E, bir olay daha yaşanmaması noktasında ne yapabiliriz şeklinde e, görüş alışverişinde bulunduk. E, oradaki çevredeki bütün Ataköy, e, Zaviye, Hacı Abdi, işte Cemal Gürsel, Paşa Köşkü'nün, e, Çavuşoğlu'nun muhtarlarının katıldığı bir toplantı gerçekleştirmiştik. Daha sonra e, siyasi partilerin il başkanlarıyla da bugün bir araya geldik. O da aslında önemli bir e, evet önemli bir e, durum.
Gelişme Malatya adına.
E, şu açıdan önemli. E, bütün siyasi partilerin il başkanları olarak, yani daha doğrusu üç partinin siyasi il başkanı A K P, C H P ve M H P e, il başkanları olarak bir araya geldik.
M H P ve C H P.
Onlarla da e, cemiyette, Gazeteciler Cemiyeti'nde bir açıklama yaparak yine e, hep birlikte Malatya'yı sağduyuya davet ettik ve tabanlarımıza da seslendik. Onlar da tabanlarına seslendiler. Çünkü gelen gruplar çeşitli hareketler, çeşitli işaretler yapıyorlar ama hangi gruba mensup oldukları noktasında biz çok e, bilgi sahibi değiliz.
Hı hı.
Ama e, emniyetin de, valiliğin de buradan bir çağrı da yapıyoruz. Mutlaka bunları tespit etmesi gerekiyor. Mutlaka halkı tahrik eden, halka hakaret eden, bu provokasyonu önüne açmaya çalışan bu insanların cezalandırılması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Bugün İktidar Partisi'nin de öyle bir söylemi vardı.
Evet.
Biz tabii bunun sonucunu bekliyoruz. Bir diğer şey şu oldu, bir ilk gerçekleştirdik. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, işte bizim telefonumuz aracılığıyla il başkanlığımıza bağlanarak, karşı taraftan da Veli Bey'in telefonuydu.
Evet.
İl başkanlığımızda basın mensuplarıyla görüşlerini ifade etti. Hem Malatya ile ilgili düşüncelerini Malatyalılarla paylaştı.
Dile getirdi.
Birazdan herhalde haberlerde de Malatyalılar izleyecek.
Evet, haber bültenimizde yer verdik.
Hem de e, bu son gelişmelerle ilgili bir sağduyu çağrısı yaptı. Sayın Genel Başkanımızın da evet Malatyalılara e, selamı var ve Malatyalılar da şunu istiyor.
Çok da etkili oldu.
E, sağduyulu olmalarını. Malatya huzur kenti dedi Sayın Genel Başkanımız ve bu huzur kentinin huzur içinde yaşaması için herkesin katkı sunması gerektiğini e, ifade etti. Çok önemli önerilerdi e, ve e, ben kendilerine de buradan e, saygılarımı sunuyorum bu katkıyı yaptığı için Genel Başkanımız.
Hı hı.
E, tabii e, durumu kısaca evet böyle özetleyebiliriz.
Özetledik. Evet. Şimdi programın sonuna geldik. Zaten çok kısa bir süre içerisindeydi. Ben size e, ve sizin teşkilatınıza sağduyunuzdan dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Çünkü Malatyalı'nın olaylara itilmek yerine tam tersine daha sağduyulu ve demokrasi altında yaşaması gerekiyor.
Evet.
Bunun için yapmış olduğunuz girişimler adına size bir kez daha teşekkür ediyorum. Aynı zamanda dün bu yaşanan olaylardan sonra AK Parti İl Başkanı Hakan Kahtalı'ya ulaşma gereksinimi duydum ve telefonda en az sizin kadar o da sağduyuluydu. O da kendi e, meydanlarda olduğunu, ben buradaki vatandaşları ben bizzat uyarıyorum ve kontrolü sağlamak için Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımızla da el birliğiyle elimizden geleni yapacağız dedi. AK Parti Teşkilatı'na da İl Başkanı'na da sağduyularından dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'na, Malatya tarihinde bir ilkti aslında böyle bir buluşma, basın mensuplarıyla telekonferans sisteminde bir araya geldi.
Evet. Evet.
Bizi hem onurlandırdı kendisi, bu kadar önemsediğini belirterek bizden bir şeyler medet umdu bizden açıkçası, daha sağlıklı bir yayın yapmak adına.
Evet. Evet. Evet.
Ee, hem de vatandaşı uyardı. İnşallah bu süreci çok çabuk bir şekilde atlatırız.
Evet.
on beş Temmuz ve sonrasını daha güzel günlere artık uyanırız diye umut ediyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum ben sizlere Sayın Kiraz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Bir dakikam varsa hemen şunu söyleyeyim son olarak.
Tabii buyurun. Buyurun.
Tabii biz e, vatandaşlarımızla birlikte, Malatya'da halkımızla birlikte önemli bir mücadeleyi sürdüreceğiz. Her zaman demokrasiyi savunacağız. Her zaman darbelerin karşısında olacağız. Her zaman bu ülkede barışı savunacağız. Her zaman tahriklerin karşısında olacağız. Provokatif eylemlerin karşısında duracağız. E, hep birlikte gerçekten birlikte yaşamanın yollarını mutlaka bulacağız. Huzur içinde mutlu bir şekilde bu Malatya hepimizin, e, hepimiz bu memleketin havasını soluyoruz.
Hı hı.
Bu memlekette hepimiz huzur içinde yaşayacağız. E, bunun için her türlü mücadeleyi vereceğiz. E, ben bu duygularla T V Malatya'nın da e, bu duyarlılığına çok teşekkür ediyorum. Ve e, bizi konuk ettiğiniz Malatyalılarla buluşturduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Bütün e, Malatyalılara da sağduyusu çağrısını yeniliyor. E, tahriklere kapılmamasını rica ediyor.
Evet.
E, ve bilgi kirliliğini yapmamalarını, bilgi kirliliğine de inanmamalarını rica ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Evet. Programımızın sonuna geldik ama programı kapatırken ben şunu söylemek istiyorum. Sayın Kiraz bilgi kirliliğinden ve e, sağduyulu bir yayın yapımcılığından bahsetti. Ben bunun için kurumum adına e, açıkçası bir kez daha teşekkür ettiğimi belirtiyorum ve bir kez daha onur duyduğumu ifade ediyorum. Çünkü dün akşam yaşanan Paşa Köşkü'ndeki olayları haber kameraman muhabirimiz Selçuk Dönmez ve Kenan Hasçelik'ten duyduğumuzdan tam bir dakika sonra internet sitemizden malatya T V nokta com'dan biz ilk kez yayınladık ve bu olayı hem Malatya hem de Türkiye bizim aracılığımızla öğrendi. Tarafsız ve sağlıklı bir şekilde en doğru bilgiyi paylaşmaya, halkı tahrik etmek yerine tam tersine biraz daha sağduyulu olmaya çağırdık. Etkili olduğumuza inanıyoruz. Dediğimiz gibi Malatya bu olayı, Türkiye bu olayı bizden öğrendi, bizimle takip etti. Böyle bir yayıncılığı, haber atlatmacılığını yaptığım için de kurumum adına hem arkadaşlarıma hem de böyle bir kurumda çalıştığım için teşekkür ediyorum herkese. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Kiraz. Ee, tekrar görüşebilmek dileğiyle farklı bir programda iyi akşamlar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.